Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hileli Roblox oynayacağız. Bir dakika. Ne oluyor abi? Ha. Şimdi. Bugün sizlerle birlikte hileli Roblox oynayacağız. Evet, hileli Roblox. Yanlış duymadınız. Hileli Roblox oynayacağız. Arkadaşlar, bu uygulamanın adını yedi bin bir binde söyleyeceğim. Bakın şimdi buradan geçemiyoruz ya. Çok kolay bir yöntemimiz var. Hemen açtık. Artık şuradan da buradan da geçiyoruz. Arkadaşlar, bilgisayar sadece bilgisayardakiler yapabiliyordu ama artık siz de yapacaksınız. Artık bu hileyi kullanarak siz de yapacaksınız. Uygulamayı kullanarak siz de siz de yapabileceksiniz. Hiç hiç elini korkak alıştırmayın. Arkadaşlar bir, sıfırıncı modu yüklemeyin. Sadece birinci modu yükleyin arkadaşlar. O zaman öyle oluyor. Sadece birinci modu yükleyin. Sadece birinci mod. Sadece birinci modu yükleyin arkadaşlar. Şuradaki yeşil şuradaki yeşil şey kalıcı değildir arkadaşlar. Sadece uygulamadan, Roblox'tan, sadece hileli Roblox'tan çıkınca kapanıyor. Ama ben artık gerçekten kafayı sıyırdım mutluluktan. Ben sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar birazdan Murder Mystery de hile yapalım arkadaşlar. Şuraya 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 çıkmayı çok merak etmişsiniz arkadaşlar. Ben sizin için çıktım. Çok güzel bir yer. Hiç güzel bir yer değildi ama sadece ben istedim. Arkadaşlar sürekli bir şey diyeceğim. Mod mod sıfır yükleyince mod sıfır yükleyince arkadaşlar e, mod sıfır yükleyince arkadaşlar olmuyor. Mod sıfır yükleyince diğer hilelere de bakalım. Mod. Mod mod ne alaka şimdi? Ha, galiba havada yürüyebiliyoruz. Biraz hızlandık.
Elim, elim acıyor.
Çek.
Ha.
Değişim bana elini. Şak diye çakarım ben.
<laughs> Kar. Dedem şaka yapıyor tabii ki de. Siz de almayın işte, görmüyor kardeşim. Allah'ım ya. Başlıyoruz. Ka masum olduk ya. Bir anda katil olacağım sandım ya. Arkadaşlar bakın şimdi. Hani burada bakın. Bakın çok kolay ya.
Bana mı?
Çok kolay. Ben tabii ki de gitmeyeyim, aşağı düşerim.
Ben attım, ben atarım ağzıma.
Bakın toplantı odasına girdik. Kolay bir şekilde. Ne oldu lan? Lan ne oldu? Lan böyle mi? Biraz reset çekelim abi, olmadı. Heh.
Şimdi oldu. Burada kanalıma abone olmayı unutmayın inşallah. Sadece abone kaç abone olsun? Bir gün içerisinde ay Welcome H iki açık unutmuşuz. Eğer V K iki açık unutursanız duvarın içinden girebiliyorsunuz. Footnote ne demek onu anlayacağım. Burada keşke Türk olsaydı da ona gösterseydim ya. Keşke gösterseydim. Arkadaşlar izleyen yok mu beni? Şimdi bakın bana. İzleyin. Ha. Buraya girmemi çok merak etmişsiniz. Diğer YouTuber'larda, diğer YouTube kanallarından bakıyorum. Çok özenmiştim. Ben de yapmak istiyordum. Ben de yaptım. Yani yoksa yani hileye yapmak istemezdim. Hani diğer arkadaşlarım da bu videoyu izlesin. Onlar da yapabilir bu video sayesinde. Katil kazanmış bu arada. Ana kız görünmez olmuş. Ha, bir şey diyeceğim. Burada görünmezlik var mı arasında? Acaba aslında görünmezlik var mı aralarında? Şöyle açtık feleği. Bakın şimdi. Galiba şöyle.
Anne. Böyle şey gibi, kızıl
Böyleymiş. Basılı tutacağız.
Abim yedi mi baba? Ha?
Bir tabak yedim.
Evet.
Ha?
Az önce hile yaptık.
Bir tabak yedim.
Sen?
Hemen çok fazla yedi yemedim.
Gene masum olduk. Bakalım bu turda bizi ne bekliyor.
Beğendi.
Arkadaşlar şimdi me- mesela katil geldi. Hemen şöyle şuradan böyle kaçabilirsiniz.
Şey yapsana, o başlamıştı ya.
Çok kolay bir yöntem size. Hemen şöyle bir yöntem saklayalım.
Neydi? Şort
İnşallah kanalıma abone olursunuz. Bir gün içerisinde bir gün içerisinde arkadaşlar yüz, yüz abone olursak sizlere sizlere bir özel bir video çekeceğim arkadaşlar.
O benim takıntım var biliyor musun?
Hı.
Böyle bir şeyler yarım olduğu zaman böyle bitmeyince takıntım var yani.
Hı.
Benim olsun kimin olursa olsun o böyle batıyor yani bana.
Diğer sesler de gelebilir arkadaşlar. Ben sesini kısacağım videoda.
Sonra böyle ben böyle şey kendime şey böyle
Dur ben arkadaşlar diğer video diğer odalara gidelim. Gel.
Oraya girme. Dayını yaktım ya.
Evet, şuralara geç. Bir dakika arkadaşlar, kardeşime bir şey söyleyeceğim. Neyse arkadaşlar devam edelim. Kardeşim ne, ne oldu dedim. Sanki biraz ağlamış gibi. Neyse devam edelim. Sonra Aa, şuraya geçmeyi çok merak ettim. Geçsem mi acaba? Şurayı unuttum ben. Aa, bir dakika, öyle oluyormuş. Aman geçmeyelim. Geçmeyelim, olmuyor. Ay, her bölümde uyuyoruz, ölüyoruz be. La diğerler niye yapamıyor? O kadar basit, şuraya şuraya şöyle dokunuyorsunuz. Şuraya şöyle dokunuyorsunuz, açıyorsunuz. Ne var lan bunda? Ana bir dakika böyle oldu. Bir dakika böyle oldu. Ama böyle olmaz. Arkadaşlar daha banlanmadık. Ne zaman banlanacağız acaba? Sessiz bu odaya geçtim. Ne? Kendim öldü sandım. Şöyle bazıları da bakalım. Bazıları diğer YouTuber'lar da yapıyordu. Ben çok sandım arkadaş. Harbi sadece bilgisayardan oluyor diye bir keresinde ağlamıştım galiba, öyle bir şey. Ben de denemeye karar verdim ve bilgisayarın dönmüşüm, ağlamıştım herhalde. Ama artık artık siz de yapabileceksiniz. Arkadaşlar bunun sayesinde siz de yapabileceksiniz duvardan geçme özelliğini. Melisa Gamer. Melisa bak diyeceğim. Melisa. Melisa bak diyeceğim. Heh, kardeşim geldi. Şimdi kardeşim sana bir şey göster. Neyse. Sonra gösterir. Kardeşim sana bir şey göstereceğim. Gel bakalım. Kardeşim katillerden en iyi kaçmanın yolu şöyle. Duvar, duvar özelliğini açıp katil eğer bize doğru geliyorsa hemen buraya doğru geçebiliriz. Bu kadar basit bir yöntem var. Bu arada YouTube'a merhaba diyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Kardeşim merhaba diyor. Kardeşim, kardeşimin yüzünü göstermesini istiyorsanız lütfen like ve yorumlarınızı sunarım. Bir bin like gelirse eğer kardeşimin yüzünü gösteririm bu videoya. Bir gün içerisinde. Hatta dört gün içerisinde nokta koyuyorum.
Arkadaşlar benim yüzümü göstereceğinize eminim. Çünkü düğünlerde de video çekiyorum. Düğünler benim.
Yok, düğünlerde video çekmiyoruz. Sadece fotoğraflardan video çekiyoruz orada. Biz, ben YouTube'dan çekiyorum.
Böyle.
Ya bunu
Ben YouTube'da insanların görüntülenmesini izliyorum.
arkadaşlar ben yıllarca yüzümü göstermiyorum. Ee, kesinlikle biz makyaj challenge videomuzda ben e, benim yüzümü göreceksin. Daha makyaj videosunu yapmadım.
Yok hayır. Şöyle bir e, nokta koyuyorum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bir bin like gelirse kardeşimin yüzünü göstereceğim. Hedef.
Evet, ama makyajda göreceksin.
Hedef koyuyorum. Evet.
Bugün o gün çok seveceksin diye düşünüyorum. Çünkü o gün e, yapacağız.
Arkadaşlar burada kışkırtma videoları da gelmesini istiyorsanız bir like abanmayı unutmayın. Like abanmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben şimdi böyle
Bir kışkırtma yapacağız arada bir. Şu anda gene masum olduk. Devam edelim. Kardeşim de hedef koydu. Tabii ki de bir bin like gelirse. Bakalım kim kaldı? Kesin bu çocuk. Ha değilmiş. Bu çocuk elitmiş. Keşke ben de bedavaya elit alsaydım be. Aa duvar özelliği açık değil mi? Ha değilmiş. Abi bu çocuk. Çocuk duvardan geçme özelliğini açacağım. Bak böyle. Duvardan geçme özelliğini açtım. Duvardan geçme özelliğini açtım. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika ben de. Allah. Allah kesti bizi. Bizi kesti. Kapatalım şunu. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım ya. Abi ya. Gerçekten heyecanlandım ya. Gerçekten çok güzel. Abi o kadar emek verdim sizin için. Bir like abanalım be. Lütfen. Ona da çok mutlu olurum.
abi
Yok ben istemiyorum kardeşim. Sen alabilirsin. Ama çiğneyebilirsin istersen.
benim ağzımda var.
Hı. Yok yok gerek kalmadı kardeşim. Arkadaşlar kardeşimle de videolar gelecek. Kardeşimle videolar. Kardeşimle de videolar gelecek.
Arkadaşlar benim yüzümü gösterdiğim video hangisi e, bilin bakalım.
Hayır şu anda sadece iki videoyu girdim. Şu anda yüzümü göstermedin. Ama arkadaşlar like gelirse gerçekten gösteriyorum.
Ben sadece iki
Göster gösteriyorum. Gösteriyorum. Hazır mıyız? Hazır mısın?
İşte buradayım.
Evet, kardeşimin yüzü böyleydi. Ben yüzümü kapatayım, göstermeyeyim.
Arkadaşlar benim yüzüm bazen gösterdiğim videolar hangileriydi biliyor musunuz?
Arkadaşlar bir dakika. Yok hayır, şu anda ilk ilk defa yüzünü gösterdim YouTube'da.
Evet ama bazen de göstermiştim değil mi?
Yok hayır, sadece orada fotoğraflardan çekmiştim.
Ha, fotoğraflarda yüzümü göstermiştik arkadaşlar. Ama o gün ben makyajlıydım değil mi?
Tabii ki de o zaman öyle göstermemiştik. Tabii ki de öyle bir video yok. Bu arada bir like'ınızı alayım. Lütfen, lütfen rahatsız etmeyeceğim. Kanalıma da üye olabilirsiniz. Kanalıma da kanalıma da katıl katılın arkadaşlar lütfen. Ben o kadar eğlenceli videolar çekiyorum sizin için. Bu arada Brookhaven'a da girelim bakalım. Brookhaven'da da ben Brookhaven'da da bir şey yapacağım bir.
Benim söylediğim şeylerin bazılarını böyle yalanmış gibi göster, bazıları da doğruymuş gibi göster.
Sadece ki. Evet arkadaşlar. Brookhaven'da da Brookhaven'da da gizli bir book göstereceğim. Samet Karataş'a gerek kalmadı. O da ayıcıkla da gidiyormuş duvarın içinden. Hiç ayıcığa gerek kalmadı. Hiç ayıcığa gerek kalmadı be. Samet Karataşçı telefondan oluyor sadece bu. Samet Karataş o videoyu izlerse yuh derim yani. O kadar da mutlu olduğum bir gün de denmez. Şöyle kıstım sesini, benim sadece benim sesim var. Evet, geldik. Buradan bakıyorum hangi bir modu açsak. Telefon. Allah, Allah ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Teleport dedi. Bir dakika bir dakika. Şu anda ışınlanamıyoruz. Bir dakika, sanki biraz hızlandık gibi. Yok, hızlanmamışız. F L'yi de açalım. F L. Arada bir oluyor. İstediğim kadar istediğim yere uçabilirim. Abi bir şey diyeceğim. Kilitli kapılara gidebilir miyiz acaba lan? Ana şunu kapatalım. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar ben bunu niye düşünmedim? Abi kilitli kapılara şey yapabiliriz. <laughs> Arkadaşlar. Ay dur. Bu asker eviymiş. Buna bulaşmayalım kızlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kapıya giremiyoruz. Neden? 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 Ama girebiliyorum. Canım hiç kilitli kapıya gerek kalmadı.
Ha. Ha, gizlice duralım bunun evinde. Gizlice duralım bunun evinde. Bak ya. Şimdi evinden çıkın. Buyur. Buyur, kapı kilitliydi. Kapı kilitliydi. Ne oldu, kapı kilitliydi. Bakalım premium. Ana, premiumlu çocuklar varmış. Allah. Nasıl girdik? Nasıl girdik? Nasıl çıktık? Nasıl girdik? Aa, şimdi kız da şaşırmıştır. Kız da şaşırmıştır şimdi. Burada görünmez keşke olabilseydik ya. Burada görünmez var mı ki? Ha, burada deli, deli. Karakter deli oluyor. Bunny. Ha, burada sürekli zıplıyoruz. Dakika iki. Aa, çok güzel. Şu anda abi çok iyi bir modlar varmış abi. O kadar iyi, dünyamda hiç o kadar mutlu olmamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Bay bay.